Herkese <laughs> merhaba. Hoş geldiniz. Herkese. Herkese merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Sizlerle bir makyaj yapmaya geldim. Mükemmel ojelerim ve ben buradayım. Pınar Deniz'in Aşk yüz birdeki makyajını yapacağız. Zaten Pınar Deniz aslında çok güzel. Bence burada çok yani klasik bir makyajı var. Şimdi şunu mu baz alsam? Şu halini mi baz alsam? Yoksa aslında fragmandaki o saçını iki yana ayırdığı halini diyordum. Ama burada çok bir makyaj yok. Aşk yüz bir yazınca direkt çıkan Foti. Burada bulamam peki. Şuradaki şu halini yapacağım. Kirpiklerinde var bir şeyler işte. Yüzün teni, teni şey duruyor. Hafif böyle bronzer var gibi. O yüzden dudağı da böyle hafif renkli. Nude gibi ama değil. Kendi dudağı gibi ama birazcık pembelik var gibi. İşte bir bir yapalım adım adım. Önce bir tane baz. Oh, çıpı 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 çıpı. Bu şu an önünde durduğum ring light. Şu gözlerim içinde gördüğünüz yüz yuvarlaklar. İmran'ın bana doğum günü hediyesi. Bizim en küçük İmmoş'un. YouTube videosu çekiyorum diye. Destek gibi destek. Şimdi bazı sürdükten sonra şöyle bir fondöten, hatta biraz daha alalım. Çünkü tamamen yüzünde böyle hiçbir şeycikler yok. Evet, fondöten kullanıyorum. Makyaj videosu çekmeye başladım. Fondöten ben de hemen hemen bir yıldır var. Böyle dağıtayım. Ya bir şey olmuş. Birkaç için bir şey getirmemişim. Bir onu alayım, bir de highlighter alayım. Şöyle yapacağız. Her yerimde tüy var gibi hissediyorum. Şöyle bir sünger yardımıyla şöyle bir tamamen pürüzsüz bir cilt istiyorum çünkü. Biraz concealer. Tenimiz bitti. Gözünde çok böyle bir aman aman bir farmar bir şey olmadığı için önce teni yaptım. Şöyle bir oval fırçayla şu krem kontürden alalım. Çünkü buraları böyle elmacıkları topçuk topçuk duruyordu. Sanki senin hiç durmuyormuş gibi İlknur.
Şöyle, şimdi bunun üzerinden bir kat da tozla geçelim. Ve bronzer geçelim sonra. Çok hoş gözüküyor. Çok hoş yalnız. Çok hoş gözüküyor ama kameradan baktığımda sanki inanılmaz çok sürmüşüm gibi gözüküyor. Kaşımızı yapalım. Kaşıma normalde bir şey yapmıyorum ama burada kaşları gayet böyle nizami olduğu için ben de Golden Rose'un şöyle bir şeyi var. Kaş doldurmak için. Sadece şöyle, bir dakika önce şöyle tarayayım. Benim doldurulacak bir yer de yok ki. Hiç böyle bir şeye ihtiyaç duymadım. Ne <gasps> kadar kalın bir şey oldu. İnşallah gözleriniz şu an kanamıyordur. Çünkü benim kanıyor. Ay çok kalın oldu. Ay inanılmaz kalın oldu. Bunları tarayarak böyle yatırabilir miyim acaba? Yalnız Pınar Deniz'in de kaşlarının şuradan itibaren hiç gözükmüyor. Hep buradan itibaren var. Şöyle, çünkü buralarda hep saçlar var. Şöyle. Of çok kalın oldu be. Burada gözünde böyle sanki bronzermış gibi bir şey var. Aynen bronzermış gibi bir... Em, ay söyleyemedim. Bronzermış gibi bir şey var. Far. Sonunda. Ben bu artık yanaklarıma bir şey yapmayayım. Yani keskin olsun dedik de ben Michael Jackson'a doğru gidiyorum yani. Of bu iğrenç taklitlerden vazgeçmem lazım. Bir tane bronzerımı aldım. Şöyle kaşlarının dibine doğru. Çünkü şöyle durmuş. Buralarda falan hep gözüküyor. Böyle durmuş yalnız. Pınar Deniz şu an bu videoyu izlese kendine diyecek ki ben böyle mi duruyorum? Benim yalnız şu şekilde mi durmam lazım acaba? Ya ben kaşlarımı hiç beğenmedim. Yani kaşlarımı doldurmayarak çok güzel bir şey yapıyormuşum. Aynada gördüğüm surat sanki daha güzel. Neyse. Gözlerini tam şöyle şu üst dış köşelerinde. Evet. Gözlerinin dış üst, <laughs> üst dış köşelerinde ben kaşlarımdan nefret ettim. Nefret ettim gerçekten. Konuşmak bile istemiyorum şu anda. Böyle hafif buğular var gibiydi.
Böyle bir kesik uçlu fırçayla çok azıcık siyah alıp ha iyi oldu. Gözlerin, gözleri böyleydi. Şimdi kirpiklerimizi kıvırdığımıza göre maskara sürebiliriz. Kirpikleri güzel gözüküyordu, kıvrık kıvrık. Yani gözündeki görüntü böyle bir şeydi. Tabii ki biz yani onun göz yapısı ve yüz yapısıyla ilgili de benimkiyle de ilgili şey olacak ama farklılıklar. Öf, her yerimde saç kıl bir şeyler. Aman. Geliyoruz. Yanakları böyle hafif pembiş pembiş. Al al yanakları. Allıklanıyoruz. Çok yana pembe değil de şöyle yanaklarını to, yani şey toplu derli toplu gösterecek kadar pembeydi. Yanakları da bu kadar da azıcık şuraları şöyle parlıyor. Hı hı. Kırıldı diye çok korktum. Neyse. Şöyle şuraları şöyle parlıyordu. Şimdi bence önemli olan kısım dudak olacak. Dudağı çünkü hafif böyle pembemsi bir şeylerdi. Onu da biraz pembeleştireceğiz. Şu iki ruju karıştırmayı düşünüyorum. Hiçbir fark, yani şey hiçbir fark diyorum. Dağlar kadar farklar varmış gibi. İnsan keşke şey diyor. Dudağımı mesela şöyle yapıversem. Kaşımı şöyle yapıversem. <laughs> Burnumu böyle oluversem. Ama olmuyor. Çok azıcık da şöyle bir şey yapacağım. Hı. Şu an bu daha iyi. Açalım. Ay hemen aynı oldu. <laughs> Ay tabii ki aynı olmadı. Aa bu taraf benzedi. Şuradaki saçım benzedi. Onu da şuraya saçı. Evet, Pınar Deniz zaten çok güzel bir bacımız. <laughs> Pınar Deniz zaten çok güzel bir hanım ablamız. Bir bacımız yani. Hani benzemek hadi. Ama şimdi şöyle düşünün. Şimdi hemen size düşündüreceğim. Ay bu taraf vallahi benziyor da işte onu çektikleri fotoğraf makinesiyle şu an benim çekildiğim aynı mı? Hayır. <laughs> Ya tabii ki ben yani küçücük hokkacık burnu var benim maşallah, yani bu konu hakkında konuşmak bile istemiyorum. Ama gözleri benzettim. Şimdi Allah var. Şimdi Allah var, gözleri yaptım. Ama gerisine evet şey diyemem. Hadi o zaman bir de saçını deneyeyim.
Bu hiç Pınar Deniz olmadı ama yani olduysa da şey diyeyim, her şeyi mükemmel yaptığım insanlar gibi. Ay aynısı oldu. Bir dakika, saçını toplu hale olan bir fotoğrafını bulayım mı? Hemen. Dur, kulaklarının arkasındaymış. Bekle. Kulaklarını da çıkartacağız. Ben de hiç sevmem. Küçücük kulaklarım var. Onları da şöyle şey yapmayı hiç sevmem. Ay ben Pınar Deniz'den başka her şeye benzedim. <laughs> Gerçekten. Yani Pınar Deniz'in P'si bile olsam bana yeterdi. Ama olsun. Bu şeyler bir bir. Deneye deneye öğreniliyor. Ben de bunu denemek istedim. Çünkü çok güzel. Yani inanılmaz güzel bir kız. Böyle çok hani şey derler ya, Allah böyle boş zamanında yaratmış. Tövbe estağfurullah, Ramazan <laughs> mübarek. Yani boş zamanında hani çok özene bözene yaratmış. Çok güzel, her detayıyla ayrı ayrı uğraşmış falan derler bizim oralarda. Biz kimiz? Neyse öyle bir şey derler işte. Onun gibi hani her yeri ayrı güzel. Yani saçları ayrı güzel. Kaşları çok güzel. Gözleri, burnu. <laughs> Herkes şey olduğu yerden muzdarip. Olmayan yerden. Neyse yani genel olarak böyle hani tatlı, pürüzsüz, e, böyle hafif pembelikli, masum ama cazibeli bir makyaj gibi bir şeydi işte. Bunu da size denemek istedim. Yani böyle insanlara hani baka baka makyaj yapmak acaba nasıl bir şey? Hani hep izliyordum aslında YouTube'dan ama hiç böyle bir şey aman deneyeyim şunun makyajını yapayım diye bir şey dememiştim. Hadi dedim bunun ilk şeyi şu anki patlamayla da birlikte, aşk yüz bir patlamasındaki. Dedim ki bir kadın olsun. Kalküllerim varken de hazır onu yapayım dedim. Ama hiç benzemedim. Onun farkındayım. Farkındayım zaten. Farkındayım yani olmadığının bir kere zaten şundan olmayacağını aslında bir otururken masaya düşünmüştüm. <laughs> Ama dedim ki olsun. Ne olabilir ki yani? Pınar Deniz'in makyajını yaptım. Böyle. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Çok kötü oldu. Yani makyaj çok güzel ama keşke Pınar Deniz demeseydim. <laughs> Dedim ya ne olmuş. Bye bye.